Adana'ya gidiyoruz değerli izleyiciler. Çukurova Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünde yerli malzemelerle yapılan buluşa sekiz patent alındı. Profesör Doktor Necdet Geren'in özel karışımlı reçine hazırlayarak elde ettiği ürün sayesinde hasarlı endüstriyel parçalar kendini yenileyebilecek. Mekanik onarımların yerine geçecek bu yeni ürünün birçok alanda kullanılabileceği belirtiliyor.
Yerli ve milli yeni endüstriyel ürün hasar gören parçayı onaracak. Enjekte edildiği ürünün işlevini sürdürmesini sağlayacak. Çukurova Üniversitesi Makina Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Necdet Geren önemli bir buluşa imza attı.
Patentlerimizin soğutma kanalları olacak. Üsttekilerde kendini tamir etme kanalları.
Geren, yerli malzemelerle ürettiği ürünü için sekiz patent aldı. Sertleştirici madde içeren ürün onarıcı görevi görüyor.
Onarıcı reçine içeren sıvı bu kanalların içerisine enjekte edilecek. Bu sayede herhangi bir parça hasar aldığında kendi kendini tamir edebilecek ve mekanik bir onarıma gerek kalmayacak.
Patentlerimizin e, özellikleri şöyle: bir insan vücudunun zarar gören bölgesi nasıl kanaması duruyorsa malzemelerde de e, kırılma olduktan sonra kırılma bölgesinin kendiliğinden tamir edilmesiyle ilgili.
Yerli ve milli ürünün özellikle hava araçlarında kullanılabileceği belirtiliyor.
Hasarlarda kendi kendini tamir etme özelliği devreye gireceği için düşme olmadan en azından e, kalktığı alana dönmesi mümkün olabilir. Boeing yedi yüz seksen yedi, A üç yüz elli gibi yolcu uçakları da dahil olmak üzere aynı zamanda İ H A ve SİHA'larda da kullanılıyor. İki tane patentimiz aynı zamanda bataryalar için de e, kullanım sunuyor.
Geren'in hedefi yerli ve milli ürünün yurt içi ve yurt dışında endüstriyel uygulamalara açılmasını sağlamak.